Şimdi Çağla Tuğaltay'la ilgili önce hemen konuya girelim. Şimdi bu fotoğrafı, işte bu şeyi nereden gördünüz, nasıl oldu? Bu gelen sorulardan bir tanesi, hemen bununla başlayayım. Şimdi bu aslında olay fotoğraflarını vesaire, ben bunu biraz çok oldu aslında bunu göreli. Fakat etik sebeplerden dolayı ben bunları çok paylaşmayı uygun görmüyorum. Yani böyle olması gerekiyor zaten. Yani bizim işte büyüklerimizden, ustalarımızdan diyelim öğrendiğimiz bu. Bir kere böyle olay yeriyle ilgili işte fotoğraflar, bazı gizli bilgiler, bunlar paylaşılmamalı. Çünkü bu Çağla Tuğaltay davasını ben senelerdir içindeyim, bakıyorum, araştırıyorum. İşte bir sürü çıkarımlar yapmaya çalışıyorum. İşte bu disket ve anahtarlık ve sandalyenin, bilgisayar koltuğunun, çok özür dilerim, durma şekli çok dikkat çekiciydi fotoğrafta. Şimdi olay yeri fotoğrafı, ben size normal prosedürden bahsedeyim. Şimdi Çağla Tuğaltay'da tabii olay yeriyle ilgili çok büyük sıkıntılar olmuş. O ayrı, o bir kenarda dursun. Olay yeri mesela bir olay oldu, gidildi, kapı açıldı, içeri girildi. İşte olay yeri polisi geldi, işte ekibi geldi. Orada o an, yani o an hiçbir şeye dokunulmadan fotoğraflanır her yer. Orası bir olay mahalli, birinci derece cinayet mahalli. Çünkü beden orada. Ve orası tabii ki en önemli yer olduğu için hiçbir şeye dokunulmadan olay yerinin fotoğraflanması, hemen işte orada göze çarpan fazlalıklar veya eksiklerin belirlenmesi için envanter tutulur işte. Fotoğraf çekilir, alınan işte oradaki işte deliller, maddi deliller vesaireler falan filanla ilgili envanter tutulur. Şimdi bunlara baktığımız zaman dosyada ben tabii ki şöyle yapmıyorum yani. Oturup buradan ahkam kesmiyorum. Oradaki bütüne bakmaya çalışıyorum ben tabii ki. Çünkü zaten bu iş böyle yapılan bir iştir. Eksik bakarsanız, yani hemen atlarsanız böyle daha resim oluşmadan hemen bir karara varmaya çalışırsanız o zaman çok büyük sıkıntı olur. İşte Mesela masum olan biri hapse gidebilir. İşte asıl ulaşılması gereken şeye ulaşılamayabilir falan. Şimdi olay yeriyle ilgili zaten sıkıntılar olmuş. Bir takım şeyler var tabii ki ama ilk etapta bu mesela orada olay mahallinde, yani orada Çağla'nın bedeninin olduğu yerdeki görüntü bu olduğu için bu çok dikkat çekici bir durum. Bundan niye bahsedilmedi mesela? Eksiklik olduğu için bununla ilgili bu da olmamış olabilir yani diye düşünüyorum ben. Bu dikkate alınmamış olabilir. Şimdi oradaki anahtarlık ve disket mevzusuna gelelim. Şimdi bu anahtarlık işte içinde çakı olabilen bu deri kılıflı bir anahtarlık. Bu neden önemli? Yani şimdi şöyle bir durum oldu. Diyor ki mesela bazı işte yazanlar işte arabayla geldi o zaman, işte ne oldu yani şimdi arabasıyla gelen adam anahtarlığı orada unutur mu? Ya ben arabayla geldi demedim arkadaşlar. Yani orada illa bir şeyin anahtarlığını görmeniz arabayla oraya geldi demek değil yani. Veya işte orada ikinci bir ev anahtarının olması sırtında evle mi geldi demek yani. Yani böyle yorum yaparken de biraz işte bunları mesela tartalım yani. Araba anahtarı yani o bir araba anahtarına benziyor dedim ben. %100 bir araba anahtarıdır demedim. İşte bu işte siyah bir plastik başlığı olan bir anahtarlık. Şimdi nasıl ifade <laughs> edeyim ben onu? Yani bir araba anahtarlığına benziyor. Belki de başka bir şeyin anahtarlığıdır. Bir anahtarlık yani. Çakı ucunda işte çakıya benzer bir şeyin ucundaki bir anahtarlık. Ve orada da bir disket. Şimdi ben Gülnur Hanım'la telefonda konuştum. Telefonda konuştuğumda bunu özellikle sordum kendisine. O da asla bize ait böyle bir şey yok dedi yani. Allah Allah dedi, şaşırdı yani. Ben Gülnur Hanım'la zaten çok onu incitmemek için, yani ben hiç ona bu arada arkadaşlar böyle konuşalım falan işte baskı yaparak falan değil asla. Zaten yaralı ve acılı olduğu için ben yani ekstra böyle dikkat ederek yaklaştım ve Gülnur Hanım'la konuştuk bir şeyler, bunun dışında başka bir şeyler konuştuk. Biz bunu da buradan açıklamak istemiyorum yani tabii ki. Ve ardından Gülnur Hanım'a dedim ki ben yollamak isterseniz bana dosyayla ilgili bir şeyler, mail adresim bu. Bu kadar. Yani bana bunu gönderin. Hatta ben bu videoyu çekmeden önce bizim işte moderatör arkadaşlarıma da sordum. Dedim ki Gülnur Hanım'a sizce sorayım arkadaşlar.
Onun için dedim ki ben Gülnur Hanım'ı rahatsız etmek istemiyorum. Onu tekrar tekrar aynı şeyleri yaşatmak istemiyorum ona. Onun için de tabii ki daha ölçülü, daha mesafeli tabii ki de davrandım kendisine. Yani ben böyle bir anneyi asla ve kat'a burada bir video çekeceğim falan diye asla kıramam ve onunla ilgili bir bilgi geçiremem. Benim buradaki tek amacım bu dosyanın ilerlemesine bir katkım olsun. Bu kadar. Bu videoyu şu gün sil deseler silerim. Bu videoyu silin, bu dosya ilerleyecek, buna zararı var deseler ben hemen silerim yani. Videonun hiçbir önemi yok benim için yani. Benim için önemli olan bu dosyanın çözülmesi. Bu dosyanın ilerlemesi bir şekilde. Bu işte cinayet dosyaları namus gibidir. Benim üstüme zimmetlenince, yani bir polis olarak, bir cinayet polisi olarak, cinayet büro dedektifi olarak benim üstüme zimmetlenince olay biter arkadaşlar yani. Onu kimse göremez yani. Bakın yan şeydeki bir polis bile göremez yani. Bu dosya size zimmetlenir. Sizin ekibinize zimmetlenir. Ve siz işte eğer ki bir destek almak istiyorsanız, eksik bir şeyler varsa ekibinizde siz yazı yazarsınız işte üst makama. Dersiniz ki burada biz şu konuda zorlanıyoruz, böyle bir şeye ihtiyaç var dersiniz. O kimse o istediğiniz işte şey, o belki size işte kişi temin edilir falan. Vardır, bir adli tıp uzmanı vardır, bir kriminolog vardır, bir hukukçu vardır. Bunlar çıkıp yorum yaparlar, öperim başımın üstüne koyarım tabii ki de yani. Aa, çok güzel de olur. Orhan Kemiksiz gerçekten şu an Didem Hanım da yorum yapıyor. Çok beğeniyorum yorumlarını ben. Yani çok takdir ediyorum. Çok çok inanılmaz güzel noktalara böyle temiz parmak basıyor. Temiz, gerçekten net olarak. Böyle öyle bir gidiyor ki tam böyle bizim istediğimiz şekilde gidiyor. O parmak basmak istediği noktaya adım adım gidiyor. Böyle temiz bir şekilde çıkıyor ve orada yakalıyor. Ben çok beğeniyorum. Bunu da belirtmek istedim.